Ay bunları almam lazım. Bunları almam lazım. 3 gold ingot. Goldlar nerede ya? Almak istiyorum. Go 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 go. Aa, goldlar ya. Ya. Arkadaşlar bu oyunda kim kazanacağı belli değil he. <coughs> Goldlara gideceğim. Gold. Takım red. Red. Ay düşüyorum. Bu yaka bu yaka bu yaka bum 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 nasıl yana bum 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 yana. Bum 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 bum. Altınlara mı gidiyoruz? Koş koş o zaman. Abi onlar maviler mi? Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Artık savaşma vakti. Tü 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 tü. Ha bana geldi. Döv onu, döv onu. Ben burada saklanacağım. Ben istemiyorum. Kongo'da İsmail İsmail. Atayım mı? Hadi atlayayım mı? Atlıyorum hadi bay. Ölmedim. Arkadaşlar bu oyun bitmiyor, bitmiyor. Pes edeceğim en son. Gelin beni öldürün, ben pes ediyorum. Kendim de ellerimi kaldırdım ama. Ha şu tam gelirken aslında ona vurabilirim. Oy! Ne? Böyle bir şey mi var? Abi. Bu bakayım. Abiciğim. Çabuk kasılayım. <coughs> Onlar gelince de kellelerini alayım. Yay alabilirim.
Hadi ya. 3'e 1 ya. Yenerim hadi. Aha biri geliyor. Onu aşağıya düşürürsem kazanırız. Hadi gel ya. Gel gel. Ya gel. <laughs> Kaçıyor. O niye acaba orada durdu? Sorunun ne? Selam. Peki ben şimdi bunu bir böyle böyle yapayım. <laughs> Peki. Aa, aşağıya atladı. Ben ne yaptığımı göremiyorum. Oy geliyorlar. İkisini de düşüreceğim. Gel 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 abicim, gel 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 gel.
Bak. Gelişi. Aa, ben kaç saattir sessiz duruyorum. Özür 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 özür. Arkadaşlar bu arada baksanıza ya. Odamın eşyalarını soyduk. Bir şunları kalesine doğru atayım ben. Hayır. Bir de şuraya atayım. Ağları atsak acaba gider mi? Abi ağları deldi. Ağları deldim. Tek başıma. Oy. Hadi hadi hadi. Allah'ım inşallah şampiyon olurum ha. Ben gidip onu öldürmeye mi gitsem? Hayır ya. Arkadaşlar neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Mutlu kalın ve like atmayı unutmayın.